Of, bu fakirlik çok zormuş. Sıkıldım sıkıldım ama bir türlü para bulamıyorum. Bank soysam olmaz. Bankta soyamam. Benim hayatım böyle geçiyor. Ne yapacağım? Burada çalışmam lazım. Ama patron yok. Patronu arayayım ve cebimde sadece bir kırık dökük bir telefon var. Arayacağım şimdi. Çek. Alo. Merhabalar, merhabalar. Ne oldu Ali? Siyah genç. Ben diyecektim ki <sighs> fakirlikten çok zor bıktım yani. Fakirlikten bıktım. Bana az bir şey para gönderebilir misiniz? Maaş. Aynen, tabii ki de gönderiyorum. Hemen gönderdim. Banka gelebilirsin. Tamam, teşekkür ederim. Koş koş. Koş. Koş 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 koş. At da alacağım. Bir de biraz bir at alırım. Nasıl tamam. Para gönderiliyor. Parayı aldım gidiyorum. Bundan bir kendime at almam lazım. Şurada hemen atçı var. At var. Hemen at almam lazım. Ya merhabalar, ben bir türlü biraz at alabilir mi? Alabilirsin. Tamam. 15 TL. Al. Bizim at da böyle. Ne yapalım? Bizim at da böyle. Ay, fakiriz vallahi. Yapacak bir şey yok. Şurada biraz dondurma mı alsam ki ya? Ama benim param çok az, çok az kaldı. Fakirlikten öldüm artık. Hemen şuradan bir dondurma alayım. Şuraya parayı koydum. Gelince olur.
Karnım doyuldu. Şimdi ama ne yapacağım bilmiyorum. Fakirlikten öldüm yani. Fakirlikten öldüm. Evime gideyim, yuvama gideyim. Yuvam çok zor bir alan. Ay, şurada bir film mi izlesem? Ama yemek çalabilirim. Param çok az kaldı, onu şey yapmak istemiyorum. Şöyle pizza yiyeyim bir tane. Aslında kas çalışabilirim. Kas çalışıp ne olacağımı biliyorsunuz. Şimdi gidelim. Gidelim, gidelim. Nerede? Şu ağır kası bir çalışalım. Ah! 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 Çalış, çalış, çalış bitmiyor. Ah! Ah! Artık dörtlü kas gelmeye başladı. Ah! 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 Çalış, çalış, çalış. Çalış. Bir ay sonra. Tüm. <laughs> Artık zengin olmaya başladık. <laughs> Şu bildiğimiz Squid Game vardı ya. Eskiden çocukluğumuzdaki bir oyun. <laughs> Artık ben de Ogi, Mugi, Mugi, Mugi ve Squid Game'in aynısı ne oldum bile. Ama arabadan çıkmak yok. Çünkü benim kurallarım böyle uyulacak. Ha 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 ha. Arabadan çıkamayacaksınız. Minik yavrular. Ha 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 ha.
Ben Squid Game değilim de. Ben bir Squid Game'in bir patronuyum. Ay, şuralardan bir gidelim. Ah! Ah! Ne oluyor? Ne oluyor? İmdat! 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 <laughs>